Chakralarımız enerji bedenimizde bulunan kapılardır. Bu kapılar yoluyla enerjiyi alıyoruz ve veriyoruz. Chakralarımızı dengelemek, bu alışverişin sizin yaşam planınıza en uygun şekilde gerçekleşmesi için çok yardımcı olan egzersizlerdir. Çeşitli yöntemlerle dengeleme yapabilirsiniz. Bu yöntemlerden bir tanesi de meditasyon. Şimdi kendinizi hazır hissettiğinizde sırtınız dik, ayaklarınız yere basar şekilde oturun. Ellerinizi avuç içleriniz yukarıya bakacak şekilde dizlerinizin üzerine koyun. Gözlerinizi içinize dönmek için kapatın. Burnunuzdan birkaç derin nefes alıp verin. Bedeniniz rahatlasın, gevşesin. Şimdi bedeninizin kalp çakrası bölgesine odaklanın. İki göğsünüzün ortasına. Aldığınız ve verdiğiniz nefeslerle kalp bölgenize odaklanarak algınızın bu bölgede yoğunlaşmasını sağlayabilirsiniz. Nefesleriniz doğal olarak akarken kalp bölgenizde beyaz parlak ışıktan bir küre oluşmaya başladığını düşünün. Gittikçe büyüyen bu küre önce bedeninizi, sonra bulunduğunuz odayı içine alacak şekilde genişlesin. Bu ışıktan kürenin içinde otururken çakralarımın kendi yaşam planıma en uygun dengesine gelmesine niyet ediyorum diyerek derin, uzun, yavaş bir diyafram nefesiyle bu niyetinizi tüm bedeninize yayın ve nefesinizi yavaşça verin. Çakralarımın kendi yaşam planıma en uygun dengesine gelmesine niyet ediyorum. Dengeleme için odaklanmaya kök çakramızdan başlayarak yükseltiyoruz. Şimdi oturma kemikleriniz ve ayak tabanlarınızı içine alan kırmızı bir kürenin oluşmaya başladığını düşünün. Kırmızı küre en iyi potansiyelinde içten dışa, dıştan içe dönerek genişlesin ve bu bölgede gerekli olan şifayı gerçekleştirsin.
Daha sonra ikinci çakra bölgemiz olan yumurtalıklarımızın bulunduğu alt karnımıza odaklanıyoruz. Ve burada turuncu bir kürenin oluştuğunu, yine aynı şekilde genişlediğini düşünerek bir süre turuncu renkli küreyi ve sakral çakramızı düşünerek meditasyonumuzu sürdürüyoruz. İhtiyaç duyduğunuzda burnunuzdan derin nefes alıp ağzınızdan vererek enerjinin dönüşmesine, tazelenmesine yardımcı olabilirsiniz. Göbek deliğimizin bir parmak kadar üstündeki güneş sarısı renginde kürenin dengelenmesi için şimdi odağımızı bu bölgeye aktarıyoruz. Genişleyerek dönen güneş sarısı bu küre solar plexus çakramızı şifalandırsın. Alt çakralarımızı tekrar gözden geçirmek için kırmızı renkli küre ile parlayan birinci çakramızı yeniden hissediyoruz. İkinci çakramızın turuncu küreyle yıkandığını, dengelendiğini hissederek üçüncü çakramızı güneş sarısı rengindeki kürenin bu bölgeyi kapladığını, en iyi haline ulaştırdığını düşünüyoruz. Şimdi derin bir nefes alarak odağımızı ruhumuzun tahtı olan kalp çakrasına getiriyoruz. Nefesimizi verirken bu bölgede oluşmaya başlayan parlak yeşil kürenin kalbimizi şifalandırarak açılmasına izin verelim. İfademizi dengelemesi için turkuaz renkli bir kürenin boğaz bölgemizde çalışmaya başladığını düşünelim. Ve derin, uzun, yavaş bir nefes alıp verirken turkuaz renkli kürenin boğaz bölgemizi kaplayarak açıldığını fark edelim. Algılarımızın, sezgilerimizin en iyi haline gelmesine yardımcı olacak çivit mavisi küre iki kaşımızın ortasında parlayarak genişlesin ve üçüncü göz çakramızı şifalandırsın, ışıklandırsın.
Şimdi birazdan bilincimizi taç çakrasına yükselterek evrenden gelen yaşam enerjisine ve ilhama açılmak için odağımızı başımızın tepesindeki mor parlak ışıklara yönlendirelim. Bir süre mor küre gereken en iyi açıklığı sağlamak için çalışsın. Ayak tabanlarımızdan başımızın tepesine kadar olan tüm bölgelerimizde ihtiyaç duyduğumuz süre boyunca dengeleme yapmaya devam edecek olan kürelerin önce bedenimize, sonra da etrafımıza yaydığı şifayı ve ışığı tekrar gözden geçirelim. İlk çakradan başlayarak bütün bölgeleri yeniden hissedin ve tüm çakralarım kendi içlerinde ve birbirleri arasında dengeli, kalbim açık diye 3 defa tekrarlayın. Tüm çakralarım kendi içlerinde ve birbirleri arasında dengeli, kalbim açık. Tüm çakralarım kendi içlerinde ve birbirleri arasında dengeli, kalbim açık. Hazır olduğunuzda nefeslerinizi tazeleyerek gözlerinizi açabilirsiniz. Bu meditasyonu başlangıçta 21 gün aralıksız her gün yapmanızı tavsiye ederim. Daha sonra istediğiniz ve ihtiyaç duyduğunuz zamanlarda tekrarlamanız da faydalı olur.